Audio Jungle.
Kaş ve sakal ekimi de saç ekimi gibi aynı prosedürle yapılıyor. Yine iki kulak arası mesafeden saçlar alındıktan sonra kaşta ya da sakalda olmayan alanlara nakledilir. Kişinin isteğine uygun kaş ya da sakal çizgisi çizilir ve içerisi saç ile doldurulur. Kaş ve sakalda insanların en çok kafasına takılan şey hani kaş gibi ya da sakal gibi doğal duruyor mu? Saç öncelikle biraz asi görünür ancak 6. 7. ayla beraber yavaş yavaş sakal ve kaş formuna girerek doğal bir görüntü oluşturur.
Audio Jungle.